Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle dört Temmuz haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Videomuzu izleyin, beğenin, yorum yapın, abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşın ve Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından da takip edin. Özel, e, ayrıca yükseleninizle ilgili bilgi almak istiyorsanız da Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki videolardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda pazartesi günü sizin için uzun süredir emek harcadığınız ya da gittiğini düşündüğünüz bir konu, bittiğini artık istesem de çaba harcayamam dediğiniz bir konuyla alakalı olarak bir gelişme olabilir. Ve e, bazı netleşmemiş, havada kalmış fakat çözümlenip sizin için iyiye gidecek bir konuyla alakalı bir durum, bir gelişme söz konusu olabilir. Fakat burada çok temkinli, çok net davranmanız gerekecek. Çünkü kartlara göre eğer kafa karışıklıkları, empati kurarak karşı tarafı ya da o durumu daha iyimser, daha iyi niyetli, daha pasif davranırsanız bu konuda istediğinizi alamayacağınızı söylüyor kartlar. Fakat daha agresif, daha saldırgan, daha sahip çıkan o boğanın bütün gücünü, üretim gücünü kullanırsanız da bu işin sizin için iyi olacağını söyleyebilirim. Ayrıca bence Perşembe günü de kaderinizde çok önemli, güzel bir etkinin varlığı görünüyor. Eğer bunu doğru kullanırsanız da demek ki bayram zamanı önemli bazı gelişmeler hayatınızla ilgili olabilir. Kendi çıkmazlarınızdan, kendi bulanıklığınızdan kurtulmak için önemli bir fırsatla karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki bir küslüğün bitişi, belki yeni bir iş fırsatı gibi birileriyle konuşup dostlarla, arkadaşlarla böyle güzel haberlerle, güzel sonuçlarla da bu bayramı ikiye katlayabilirsiniz mutluluğunu. Yalnızlara baktığımızda, evet, bu hafta şöyle söyleyebilirim, e, sanki geçmişteki bir insanı affetmek ya da vicdanınızdaki bazı eksikler, yanlışlar, yarımlar ya da zarar gördüğünüz, nefret ettiğiniz bir insana artık teslim edip onu içinizden atmak, onunla uyumlanmak, onunla barışmak adına önemli bir gelişme söz konusu olacak. Fakat bana göre tanıdığınız, bildiğiniz bir insanla bu bayramda sanki bir bağ kurulacak gibi duruyor. Ve özellikle cumartesi, cuma cumartesiye dikkat ederseniz burada geçmişten birinin gelişi, belki de tanıdığınız bir insanın tekrar hayatınıza girmek isteyişi ama burada hakikaten eğer ki, bakın bunu çok net söyleyebilirim kartlara göre, eğer ki Geçmişte var olmuş ya da tanıdığınız bir insanla bir bağ kurma noktasına gelirseniz bu hafta hakikaten bu evlilik noktasına ya da evlilik derecesinde ya da çok köklü bir ilişki noktasında önemseyeceğiniz bir duruma geleceksiniz. Fakat e, siz özellikle aldatma, aldatılma gibi durumlarla karşı karşıya kalmış arkadaşlar, bu güvensizlikten bu hafta kurtulmanız sizin için çok önemli olacak. Sürekli güvensizlik e, ve şüpheci tavırlar var olacak ilişkilerinizin açıkçası e, önüne geçecek ve o geçecek olan duvar engel pozisyondaki bu duygu sizin hiçbir zaman huzuru bulmamanıza neden olabilir. O nedenle birazcık bu konularda dikkatli davranmanızı tavsiye ediyorum. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet, pazartesi günü bir ayrılık kararı kafanızda var. Bir akışa bırakma, artık var olan mutsuzluklardan dolayı bir teslim olma, kendinizi artık daha bu şekilde mutlu olabileceğinizi düşünmek gibi bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Kendi duygunuzu bu şekilde ön plana çıkartacaksınız ve boğuşmaktan, mücadele etmekten, çaba harcamaktan yorulduğunuz, kesinlikle artık mücadeleden kaçtığınız, huzuru aradığınız bir döneme giriyorsunuz ilişkinizle alakalı. Fakat en geç çarşamba günü siz bu kopuşu, hani karşı tarafla olan bağınızı koparmaya başladığınız anda karşı tarafın size gelişi, belki de işte bu bayram haftasında bir şeyleri toparlamak, e, o bayramın iyicil enerjisini kullanmak isteyebilir. Fakat siz de bu noktada bir seçim yapacaksınız ve bir şans daha vermeye çalışacaksınız açıkçası. E, ama <laughs> benim size tavsiyem hiç boşu boşuna şey yapmayın, kendinizi umutlandırmayın. Evet, çarşambadan sonra pazara kadar her şey güzel olabilir ama pazar günü gene bazı yalan dolan, bazı mesafeler, uzaklaşmalar, aynı şekilde kendini sizden bir tık ileriye atmalar söz konusu olacak gibi duruyor. Üçüncü şahısların etkisi varsa evet, şüpheleriniz daha da bu pazar günü artabilir ama kanıtlanmış, gözünüzün önüne sokul, gözünüzün önüne konulmuş herhangi bir durumla karşı karşıya kalmayacaksınız. Ama dediğim gibi karşı taraf bu çarşamba günü en geç hatalarını farkında olarak duymak istediğiniz kelimeleri çok net duyuracak gibi de duruyor, onu da söyleyeyim. Peki biraz da iş, para, kariyere bakalım. Maaşlı çalışan arkadaşlar sıkıntılısınız. Hakikaten beklentilerinizi bu hafta çok alamayabilirsiniz. Hani prim bekliyor olabilirsiniz. Maaş zammı söz konusu, zaten bununla ilgili yeterli olmayacak bazı şeyler söz konusu olabilir. İşte bir bayram ikramiyesi, bayram harçlığı beklentileriniz istediğiniz gibi karşılanmayabilir. İşlerdeki o yoğunluk hani sizi bayağı yorabilir, haberiniz olsun.
Peki küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar, siz de bu haftayı birazcık dikkat edin. Evet, para akışı, para gelişi var ama dediğim gibi masraflarınız da ona göre artıyor. Yetmediği için bayağı bir para arayışında olacaksınız bu hafta. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Peki büyük ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımızda sizler bu hafta sanki bir şeyleri bırakmış, hani düzen devam etsin zaten bayram haftası çok bir şey yapamam gibi, ama çarşambaya kadar teslim edilmesi gereken bazı işleriniz varsa onlarla ilgili sorunlarla boğuşmaktan bayağı canınız çıkacak gibi duruyor. İş bulmak isteyen arkadaşlar bu hafta öyle ha şu gün diyebileceğim bir gün çıkmadı, bilginiz olsun. Bu hafta birazcık sanki beklemede olacaksınız gibi duruyor. Aile, dostlarla ilişkilerde bakın buradaki kırgınlık ve anahtar kartı yan yana gelmiş. Demek ki bir şeylerin çözümü sizin için gayet iyi, gayet hayırlı olacak gibi duruyor. Aile ve dostlarla o bayramın getirdiği iyicil, sevgi dolu enerjiden faydalanabilirsiniz. Küslükleri bitirmek için iyi bir hafta. Ev, emlak, arsa konuları, miras konuları, araba konuları bu hafta hiç girmemeniz gereken bazı şeyler. Bir de size özellikle bir tavsiyede bulunayım bu hafta için. Lütfen kendi hayatınızla ilgili önemli şeyleri sevdiğiniz, güvendiğiniz insanlarla bile paylaşmayın. Çünkü yıldızınız bu hafta biraz düşük görünüyor. Çok fazla göz, nazar, olumsuz enerji etkilerinin ön planda olabileceğine dair bazı sıkıntılar var. Bağışıklık sisteminiz ve grip gibi rahatsızlıklara bu hafta çok dikkat etmeniz konusunda da kartlarımız bizi uyarıyor. Evet, hepinize iyi bayramlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.